Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şevval. Bugün sizlerle benden çok istenen bir telefon kılıfları videosunu çekiyorum.
Telefonu yeni almış olmama rağmen kılıfım bayağı var denilebilir. Aslında bayağı değil ama var. Ben de madem benden aşırı derecede kılıflarımı istediniz, ben size neden kılıflarım videosu çekmiyorum dedim. Ve bu yüzden size kılıflarım videosu çekiyorum. Şimdi
Kılıflarıma başlayalım. Öncelikle şu üç
tane stickerları göstereceğim. Bunlar telefonunuzun ön ekranını ve arka ekranını istediğiniz şekilde, bunların sadece bu üç rengini göstereyim sizlere ama daha bir sürü rengi var. Bana sadece üç rengi geldi. Firma gönderdi bunu. Skylimela isminde. Aşağıya linklerini koyacağım bana gönderen firmaların. Bunun da aynı zamanda YouTube kanalı var. Nasıl uygulandığını göstermek amacıyla. Hatta videonun sonunda ben sizlere bu gold olanı uygulayacağım ve nasıl uygulandığını da videonun sonunda göstereceğim. O zaman şimdi diğer kılıfımıza geçelim. Bir tane bu yüzüklü bir kılıf var. Bu şekilde sosyal medyada takılırken ve aynı zamanda telefonunuzu burası koruyor, çizilmesini önlüyor. Ve selfie çekerken çok daha rahat oluyor böyle. Zaman ayarlamasını koyduğunuz zaman çok daha rahat bir şekilde selfie de çekebiliyorsunuz. Ve rengi rose. Bunun bir sürü rengi var. Ama ben bu rose rengine bayıldım. Bunu da yine aşağıya linkini koyacağım bu bana gönderen firmanın da. Sonra o firma yine bana şu bir şekilde bir tane şeffaf, kenarları da gold renkte bir kılıf gönderdi. Ben bu kılıfı daha çok kullanıyorum. Şu sıralar zaten yeni geldi.
Ve kılıfı hani aşırı derecede sevdim. Çok
güzel. Bu arada mikrofona demin elimdeydi. Çok özür dilerim. Kılıfı aşırı derecede sevdim. Çok güzel yani. Sonra iki adet bunları babam hediye olarak almıştı. Böyle babam hediye olarak bana vermişti, daha doğrusu almamıştı. Bu şekilde bunun yapısı çok güzel. Bunun yapısı bir diğerine göre farklı. Telefonu ilk aldığım zamanlarda bunu kullanıyordum. Sonra son kılıfımıza geliyoruz. Bayağı bir kısa oldu ama detaylı göstereceğim. Uzatacağım videoyu. Bu şekilde bir kılıf. Bu çok güzel bir kılıf. Böyle kedili. Telefonunuz ne renk olursa olsun koyduğunuzda aşırı derecede mükemmel gözüküyor. Bunu size söyleyebilirim. Çok sevdim ve aynı zamanda bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum. Erken atmaya çalışacağım. Bugün atmaya çalışacağım. Eğer bugün pazar günü, eğer bugün atabildiysem Instagram hesabımda bunun çekilişini yapıyorum. 60 farklı telefon modeli için istediğiniz kılıf size de gelecek. Firmayla beraber ortak çekilişimiz. Yine bunun da linklerini aşağıya koyacağım. Şu şekilde daha yakından göstereyim. Burada kupanın üstünde oturmuş bir kedi var. Altında love yazıyor. Gözlüklü, çok tatlı, çok çok tatlı. Bu videoda kaç kere çok tatlı bilmiyorum ama çok tatlı bir tane kedi var.
Şimdi o zaman gold kılıfı biz uygulayalım. Gold şeyi. Bakalım nasıl uyguluyoruz. O zaman hemen geçelim.
Ben geliyorum. Fuck you.
Şunların hepsini sökmek lazım şimdi bu böyle. Yine falan söküp böyle yapıştırmak lazım.
Çok beceriksizim değil mi? Şunu versene baba. Şey yapıyordu videoda şununla böyle. Göbeğini çekeyim Allah aşkına, niye orada yapıyorsun? Teşekkürler Zafer Bey.
Tamam.
Evet oldu.